Merhabalar, bugün GTA San Andreas oynuyoruz. Bugün yanımda bildiğiniz üzere Taha yok. Bugün tek başıma GTA yani tek başıma oyun oynayacağım. Çünkü neden Taha ile video çekmiyorum bunu bilmiyorum. Yani Taha'nın neden olup olmadığını bilmiyorum. Bugün ne yapacağız? Ben de kararsızım. Yani ne yapalım ki? Gidelim şuradan. Neyse o zaman şeye gideyim. Görev mi yapalım? Bir dakika lan, bu neymiş? Tamam. Görev yapalım. Ben döneyim şuradan. Görev yapayım. O zaman burayı durduruyorum. Evin orada şey yapacağız. Devam edeceğiz. Tekrardan geldik şimdi eve. Araba neden yok diyeceğiniz. Roket almak daha kolayıma geldi. Sezar Villalpando görevini yapıyoruz. Neyse şuraları geçtim. Willowfield'daki garaja git. Ya bir git. Allah yarabbim ya. Şimdi garaja gideceğiz. Çok sıkıcı bir yer. Burayı atlayabiliriz aslında ama atlamayacağım. Neden olmasın çünkü. Instagram'dan benim postları beğenin. Beni takip edin. Taha'yı da takip edin. Onun takipçisi az olun. Valla 250-300 yapın çocuğu. Neyse takipçisini arttırın onun. Onu takip edin. Evet geldik şimdi bu garaja. Hop, şuradan inelim. Yalnız nasıl araba park etme şeyim. Taktiği güzel. Şuralara geçemiyoruz maalesef. Arkadaşlar mevzu şuymuş sanırım. Ben bu görevi çünkü 5-6 kere denedim, olmadı. Amaç bu arabayı alacağız işte, bir yarış mı ne bir şeye katılacağız, sonra onu yaparsak işte kazanacağız, bir şey olacak. Ah, cart curt işte. Neyse hadi dayı boş yapma da geçelim, şu görev bitsin artık. Maşallah maşallah.
You ever want to mod your ride? Come back anytime, man.
Evet evet, çok derin anlamlı bir şey. Evet ben bir arabayı modifiye ediyorum. Hemen ondan sonra gösteriyorum. Evet geldim şimdi arabayı yaptım, modifiye ettim. İşte güzel falan oldu. Bu arada garajdan çıkarken arabayı vurduk. Nasıl ya? Bu arada arkadaşlar H'ye basınca araba şöyle zıplıyor. Onu da söyleyeyim. Her neyse tamam gidebiliriz şimdi. Şeye gideceğiz. Yarış mı ne, buluşmaya gideceğiz. Bu yolu keseyim mi ya? Burada bir muhabbet olsun. Biraz kardeşim bir yola bak oğlum. Çıldıracağım ya. Ne yapıyorsunuz falan filan, karantina sıkıcı gene klasik. 14 yaş altı zaten hiçbir zaman çıkamıyor dışarı. Güzel kardeşim bak. Bak yol üstünlüğü benim. Neyse.
Allah'ım. İşte dediğim gibi bizi takip edin falan yani. Canınız sıkıldıysa bizi takip edip vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda benim diğer hesaplarım da şeyini söyleyeyim. Forza Kanarya var arkadaşlar. Fenerli olanlar takip etsin. Çok güzel postlar paylaşıyorum. Öyle. Başka zaten bir şey yok. Yarın dışarı çıkın eğlenin, ben size söyleyeyim yani. Çıkın eğlenin. Ama böyle toplu yerlere tekrardan dediğim gibi gitmeyin. Neyse. En son çektik, arabayı düzelttik. Şimdi dediği yere geldik. Şimdi buradayız. Selamünaleyküm kardeş. Bizde para çok, o yüzden burada bahis isteyecek. Bahisi bayağı bir yatıralım yani. 500 falan yatırayım mı? Neydi? LMB bahsi düşür L shift. Yükselt yükselt yükselt. Maksimum 1000 verebilirsin. Tamam o zaman 600 boşluk. Çok şeyim şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Acaba nasıl yapacağım? Abi. Sarı dolar yiyeceğiz. Bu arada neden intro yok onu da söyleyeyim. Heh. Aga nasıl yapacağız ki? Abi yapamıyorum, şaka gibi. Nasıl yapacağım ben bunu ya? Arkadaşlar nasıl yapacağım bilemiyorum yani. Yapamadım. Büyük ihtimal bu görevi de hani başaramadım falan diyecek. Çünkü nasıl yapacağım bilemiyorum yani. Bilmiyorum nasıl. Basayım enter'a. Gidelim o zaman. Çünkü beceremedik yani. Evet, Low Rider yarışını kaybettim. Ben bunu YouTube'dan bakacağım. Başka video çekersem arkadaşlar onu yaparız. Yani o şekilde. Peki şuraya girsem ne olur ya? Bilmiyorum. Çok iyi. Şu an araba yüklü. Yani left mouse buton yaptığımızda, yani mouse'u sol tık yapınca patlıyormuş. O zaman patlatayım mı ya? Şöyle inelim. Ne? Patlamazsa ne kadar komik olur ya. Şaka gibi gerçekten. Şimdi ben buna bineceğim, ne olacak?
Oğlum gidin lan. Çok sinirlendim. Görevi neden yapamadım hala şu an çözmüş değilim. Neyse. Kendinize dikkat edin. Dışarı çıkmayın. Ay yok. Yarın çıkın. Sonra çıkmayın. Dışarı çıkmayın yani. Kendinize falan dikkat edin. Öyle. Hadi görüşürüz. Bizi takip edin. Tekrar söylüyorum. Bizi takip edin. Beğenin. Bir şeyler yapın. Neyse. Görüşürüz. Allah. Görüşürüz.